Melina. Melina. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Melina. Ne yapıyorsun kız? Melina. Dede. Hani dede? Dede. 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 Dede.
Anneciğim. Ne oldu? Aşkım. Bebeğim. Kızım. Ne oldu? Ağlama anneciğim. Ağlama kızım.
Dede nerede? Dede nerede? Dede. Dede nerede dede? Dede nerede dede?
Allah bir.
Allah bir.
Allah bir.
Allah bir.
Aferin kızım. Allah bir.
Aferin kızım. Allah bir.
Allah bir.
Allah bir.
Allah bir.
Allah bir.
Aferin benim kızıma.
Aferin benim kızıma.
Hadi dede de bakayım bir.
Hadi dede de bakayım bir.
Dede.
Dede.
Anne.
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 Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun?
Dede, dede. Allah bir, Allah bir, Allah, Allah, Allah bir, Allah bir, Allah bir, Allah bir. Ben de ne dedim? Dede, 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 dede. Dede, dede, dede. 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 Dede, dede. Dede, dede. Dede, dede. Dede, dede. Dede. Dede, dede. Dede, dede. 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 Aman yayladan geliyor. Aman meloşum, meloşum. Aman da meloş geliyor, aman da meloş geliyor. Meloş de meloş geliyor, aman da meloş geliyor. Meloş de meloş gel. Hemen kız sen. He?
Alkış.
Kertenkele.
Alya, alkış, su. Alkış. Hani nerede? Ne yapıyorsunuz? Hani dede? Dede? Dede nerede? Dede gitti. Ne oldu kızım? Ne oldu? E? Bak suya bak, gördün mü? Ayağa kalktı. <laughs> Aa, su ayağa kalktı. Bak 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 bak. Aferin sana su. Su ne yaptın? Gel kalk. Gel. Gel. Gel hadi. Gel. Gel. Alkış. Alkış. Alya. Alkış. Aferin kızıma. Alkış. Aferin. Kalk. Kalk. Kalk ayağa. Ne oldu?
Kalk, kalk kızım. Allah. Hoppala. Kalk. Hadi. Piti, piti, piti. <laughs> Piti, piti. Alya'ya baktık, Alya'ya. Alya'ya baktık, Alya'ya. Alya'ya baktık, Alya'ya. Alya'ya baktık, su gidiyor. Aferin, su da gidiyor. Hani alkış? Alkış nerede alkış? Hani alkış nerede? Alya alkış, su.